Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şuradan altın elmamı alayım. Kılıcımı alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ineyim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar o ne? Orada bir banka var ya. Aa, evimden kazmamı almadım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar gidelim. Şöyle kazmamı da alayım. Elmas kazmamı aldım. Şimdi demir kapıları kırıp elmasları çalabilirim. Şöyle arkadaşlar gidiyorum. Köyümüz çok güzel. Şöyle arkadaşlar gideyim. Gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan kamera kayıtlarını açacağım. Şuradan kamerayı da kırayım. Sonra kırarım arkadaşlar. Şöyle kapıyı alayım. Şöyle arkadaşlar aldım. Kapıyı koyayım şuraya. Şimdi arkadaşlar buradaki kamera kayıtlarını sileriz. Durun arkadaşlar bir şuraya. Burası ne? Arkadaşlar alıyorum bunları hemen. Al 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 al. Şöyle arkadaşlar aldım. Öyle. Alalım şunları arkadaşlar. Arkadaşlar bunları kırmak bir saat oluyor. O yüzden bunları yapmayacağım. Şöyle bunları dönüştürelim. Zaten benim altınlarım vardı, elmaslarım. Ama ben yine de vallahi yaptım. Kapıları da alayım. İnşallah sahibi görmez. Şuraya da gel.
Yakup abisi otur, o da otursun yanına.
Oo, altınlar, elmaslar var. Evet. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar alıyorum valla.
50. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi hırsızlık yapıyorum. Arkadaşlar evet. Kapıyı koyacağım şimdi. Hiç kimse koymasın, gelmesin diye. Kamera kayıtlarını sileceğim yarın. Şöyle arkadaşlar. Aa, kaçtım hapishaneden. Oo, baya baya çok var. Aldım. Bak. Aldım. Kaçıyorum, kaçıyorum. Ben bir de marketten bir şey alayım. Altın elma karşılığına. Şöyle yapayım. Evime gideyim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Abi konuştur. Ne yapıyorsun lan? Konuşsana. Senin uykun geldi, konuşamıyorum. Hı. Ben vallahi bir tane bundan alacağım. Ve bir tane bundan olacak. Bunların hepsini sana vereceğim. Evde var zaten benim. Al bunu kardeşim. Hadi eyvallah. Ben gidiyorum. İyi geceler. Oh. Neden atladıysan artık. Zor. Ya sen neden onu vurdun? Ya öleceksin şimdi ya. Sen kimsin lan? Arkadaşlar ben gidiyorum. Ah. Oh be, kurtuldum. Ucuz. Koyayım şunu şuraya. Koyayım. Aa, hatta iki tane varmış efendi. Şöyle. Çaldığım elmasları da koyayım. Vallahi çok elmas çaldım. Şöyle şuraya. Koy abicim. Şöyle arkadaşlar. Yay. Oh be, sandık doldu. Ah be. Vallahi biraz elimden. Aa, yum yum.
Neden uyuyamıyorsan? Böyle neden uyuyamıyorum? Arkadaşlar demek ki şu an canavarlar yakında. Ben hepsini çıkıp geberteceğim. Aa, saldırıya geçiyorum. Neden indim? Ben yukarı neden çıktım? Ne yapıyorsun? İyi misin? Gel bakalım şuradan kafanı kabartayım. Arkadaşlar zengin olduğum için oraya cam koyabilirim. Çünkü çok param var. Oradaki camı kırdı ama. Ne? Gel lan yatağa. Gel. Gel kardeşim üst kata çık. Gel gel yat. Oh be abi bak. Arkadaşlar abimi çağırdım. Uyudu. Köylü uyudu. Ben de uyuyayım arkadaşlar. Arkadaş olduğumuz için köylülerle. Şöyle üstümdeki kıyafetlerimi çıkartayım. Geleceksin mi? Geleceksen gel hadi. Ama oradaki bir tane şeyi çalarsan seni gebertirim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bakayım sahibi hala gelmemiş herhalde, tatile çıktı. Böyle tarlası konuşalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hepinize